Ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Küskünlüğüm hayata değil, içindeki beş para etmez insanlara. Kendini kimler için paralıyorsan, bil ki en çok da onlara yaranamıyorsun. Sizin hasta olduklarınızı biz taburcu ettik. Tanıştığıma pişman olduğum insanlar var. Kötü günümde yanımda olmayanlar, iyi günümde hiç yanımda olmasınlar. Ben artık birine sarıldığımda huzur bulmak istiyorum. Güvenebileceğim tek bir insan olsa tüm dünyayı karşıma alabilirdim. Siz mükemmel olun. Ben sadece mutlu olmak istiyorum. Bir insan birisini seviyorsa olduğu gibi sever. Olmasını istediği gibi değil. Beni üzen herkesle arama mesafe koydum. Biz insanları üzmemek için uğraşırken onlar bizi kırıp geçiyor. Anladım ki senin sevdiğine değil, seni sevene değer vereceksin. Hayatım gerçek yüzünü görmediğim sahte insanlarla dolu. Dost, herkes çekip gittiğinde çıkıp gelendir. Kaderimdin, hayal oldun şimdi. Bazı yaraların üzerini gece bile örtemez. Olmuyor değil mi? Size acı veren hiçbir şeyi bir kenara bırakamıyorsunuz. Eskiler özlenir ama asla tekrar yaşanmaz. Sen kime kırıldıysan hepsini benden çıkardın. Hayattan o kadar çok şey öğrendim ki bir tek insanları kullanmayı öğrenemedim. Gelme üstüme hayat, taşınmayacak kadar çok ağırsın. Hala acıyor kırılan yerleri kalbimin. Belki hiçbir şey yolunda gitmedi ama hiçbir şey de beni yolumdan etmedi. Ne kadar acımasızsın hayat. Bugün yanımızda olanları yarın alacak kadar acımasızsın.
Benim de güvendiklerim, değer verdiklerim vardı. Ama arkamı döndüğümde kimseleri göremedim. Bana bir şey olursa hayallerim sana emanet, sen de Yaradan'a. Unutmayacağım sana en çok ihtiyacım olduğu anda beni görmezden gelişini. Geçmiş iyi bir şey olsaydı geçmezdi. Kırdığın camların kırıklarını toplamadan uyuma. Vicdan en çok gece dile gelir. Derin yaralar alan insanın canını sıyrıklar acıtmaz. Korkma, ben yanındayım diyen biri olmalı hayatınızda. Her şeyin farkındayım ama keşke olmasam. Unutulmayacak kırgınlıklar biriktirdim. Güvenmiyorum. İyi niyetiniz bile kötü. Ve sensizliğe dedim ki sen git, sahibin gelsin. Onca şeyden sonra ne kaldı ki elimizde? Sen hayal oldun, ben kırıklığı. Hüzünlü gönlün hikayesi kısa olur. Ne oldu derler. Hiç dersin, biter. Anlatmak isteyip de sustuğum çok konu var. Ayağa kalkacak kadar cesur olduktan sonra yere düşmekten korkma. Ölenlerin bir daha geri gelmeyeceğini anladığımız anda artık her şeyin çok geç olduğunu göreceksiniz. Yoruldum anlamaya çalışmaktan, anlaşılmaya çalışmaktan, anlayamamaktan, anlaşılmamaktan. Neden aklımızdakiler yanımızda değil? Bizim kimseye gönül borcumuz yok. Yaşadığımız her mutluluğun bedelini fazlasıyla ödedik. Değer verdiğin insan senin değerini bilmiyorsa bırak, kendi değeriyle kalsın. Helal etmiyorum sana senin için uykusuz kaldığım geceleri. Ayrılmak kolay, sevmek de, ama sürdürmek zordur, onu herkes beceremiyor. Hayatta her şey sırayla. Önce gözyaşlarını silersin, sonra da buna neden olanları. Biz kırmaya korkarken onlar bizi paramparça etti. Son sözü Allah söyleyecek.